Ergenlik. Çocukluktan çıkıp ilk yetişkinliğe adım attığımız sancılı süreç. Ailemiz ve sosyal çevremizden aldığımız datalarla kimliğimiz şekillenirken, toplumsal kimlik arayışı, toplumsal rol, adalet ve kendini ispat çabası gibi farklı kaygılar ve duygularla mücadele ettiğimiz karmaşık dönem. Kitabi tanımıyla ergenlik, vücudumuzdaki fizyolojik değişimlerle başlar. Kendi sorumluluğumuzu tam anlamıyla taşımaya başladığımız, bugünkü ifadelerle, parametrelerle 25-27 yaş gibi son bulacak bir döneme kadar devam eder. Ergen, yetişkin bireyden çocuk gibi sevgi, yetişkin gibi saygı bekler. Bunun yanı sıra içerisinde bulunduğu sosyal toplum içerisinde okul, aile ve arkadaş grubunda da kabul görmek onun için oldukça önemlidir. Ergenlik bir dakikaya sığdırabileceğimiz bir konu değil. Ergenlik konulu blogumu okumak için sizleri web siteme beklerim.